Değerli K G T V izleyicileri, Beşiktaş'ın Başakşehir ile oynayacağı maçı konuşacağımız Maraton Ayağı programına hoş geldiniz. Videomuza geçmeden önce hedefimiz bin abone. Bu yolda kanalımıza desteklerinizi bekliyoruz. Abone olmayı ve zil tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca Süper Lig'in skor tahminlerini yaptığımız tutturamayanlar içeriğimize, o haftanın Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ta en iyi futbolcularını seçtiğimiz üçlü videomuza bakmayı da unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Onur Bey hoş geldin.
Hoş bulduk.
Beşiktaş geçtiğimiz hafta önce kupadan elendi. Hem de öne geçtiği maçı üç birlik şekilde mağlup olarak noktaladı. Sonrasında da Kasımpaşa'dan gelen bir beraberlik ve çok sönük bir oyun. Bu hafta da karşısında yine Süper Lig'de grafiğini ortalarda tutan, üst sıraları zorlayan ama bir türlü Avrupa potasına giremeyen Başakşehir'i konuk ediyor. Sen iki takımın genel form durumunu ve kazanma şansını nasıl görüyorsun?
Valla Beşiktaş'la ilgili bunu çok Nihat Kahveci'den duymuştum. Hani Beşiktaş maç seçiyor diye. Ben de artık buna bir yerde katılmaya başladım. Çünkü Beşiktaş gerçekten iyi oynamak istediği zaman bunu başarabilen bir takım. Yani ne bileyim Atletik Bilbao, Lyon, geçtiğimiz Galatasaray maçı. Yani takımda kalite var ama oyuncuların istemesi gerekiyor. Bu sene bu kadar dalgalı maçların olması sebebi de takımın pek bir hedefinin kalmaması. O yüzden hani futbolcular her maça aynı özeni göstermiyor. Yani büyük ihtimalle Beşiktaş bu takımla şampiyonluk iddiasında olsa ben eminim ki birçoğu maçını kazanırdı. Yani Kasımpaşa örnek veriyorum puan kaybetmezdi. Veya Konyaspor'a deplasmanda puan kaybetmezdi. Yani büyük takımlar hedefsiz kaldığı zaman futbolcularında da bir laçkalaşma, sahada bir tırnak içinde bir salma olabiliyor. Beşiktaş da bunu yaşıyor. Özellikle büyük maçlarda kazanıyor. Bu da aslında benim videolarda bahsettiğim üzere bir prestij meselesi. Beşiktaş prestijini korumak için büyük maçları kazanıyor ve yoluna devam ediyor. Kasımpaşa beraberliğinde ben buna yoruyorum. Tabii on kişi kalmasının da etkisi var ama bence bir yerde hani biraz futbol analistliğinden dış bir yorum ama bence bir yerde ben maç seçtiklerinde düşünüyorum futbolcuların.
Açıkçası bu konuda Beşiktaş Fenerbahçe'nin tam tersi. Fenerbahçe daha çok büyük maçlarda zorlanıyor ama Beşiktaş da tam tersi. Atletik Bilbao hiç mağlubiyet almamış bir takım, Beşiktaş gidiyor dört atıyor veya Galatasaray ligde namağlup gidiyor. Beşiktaş yani oyun olarak rakibine bayağı baskın oynayarak yeniyor. Fenerbahçe keza öyle. Sonra gidiyor ertesi hafta eksi puandaki Adana Demirspor'a kaybediyor. Bu maç seçme bence Beşiktaş için iyi değil çünkü zaten Beşiktaş'ın sürekli içinde bulunduğu bir kısır döngü var. Beşiktaş bir mağlubiyet alınca her zaman devamı geliyor. Bu Van Bronckhorst döneminde de böyleydi. Serdar Topraktepe döneminde de böyleydi. Solskjaer geldiğinde söyledim, dedim hani Beşiktaş yenilince illaki devamı gelecek. Beşiktaş'ın sürekli böyle oynamasını beklemeyin diye uyarmıştık. Hatta sen de bana destek çıkmıştın. Daha ilk Atletik Bilbao maçından sonra çok iyi hatırlıyorum ben. Böyle bir yorumda bulunmuştuk ve dediğimizde yaşandı. Beşiktaş zaten sezon sonuna kadar böyle gidecek ama Beşiktaş diğer takımlardan ayıran şey şu. Beşiktaş çok fazla hocasına bağlı. Mesela atıyorum Fenerbahçe maçta kötü oynadığında bir bireysel performans öne çıkabiliyor. O kalitede futbolcusu çok fazla.
Galatasaray'a bakıyorsun, Okan Buruk sönük kaldığında Osimhen illaki Okan Buruk'u kurtarıyor veya yine bir kahraman çıkıyor, atıyorum o kişi Lemina oluyor. Beşiktaş'ta bunu sağlayacak bir kişi yok. Rafa Silva'nın pili bitti. Adamın zaten tüm sezon onun üstüne yüklendiler. Immobile desen ya futbol hayatının belki artık sonuna gelmiş bir futbolcu. Diğer futbolcular o kadar kaliteli değil zaten. Bir üst seviye diyebileceğimiz Joao Mario ve Gedson Fernandes var. Onlar da zaten yine tek başlarına bir Osimhen değil yani. Ondan dolayı Beşiktaş'ı diğer takımlardan en ayıran şey kalitesi. Beşiktaş'ın kadrosunda böyle iki üç tane harbiden A kalite bir futbolcu olsa yarıştan bu kadar çabuk kopmaz. Ya yine diğer takımlarla yaşamaz. Çünkü aralarında cidden çok makas var ama arasında yine bu kadar makas açılmazdı bence açıkçası.
Ya Beşiktaş'ın zaten bir karakteristik özelliği var. Beşiktaş her zaman bir inanç uğruna, bir kenetlenme uğruna bir şampiyonluk kazanan bir takım. Bunu özellikle yirmi yirmi bir o pandemi sezonunda çok görmüştük. Yani Beşiktaş'ın aslında gerçek Beşiktaş bence oydu yani. Beşiktaş hiçbir zaman böyle çok iyi yıldızlarla, hani kadrosu full süper yıldızlarla çok iyi şeyler yapmıyor. Birkaç tane yıldız ama genel olarak Beşiktaş'a inanmış futbolcularla çok iyi şeyler yapabiliyor. Mesela Beşiktaş'ta bence şu anki sıkıntı bu. Beşiktaş'ta inanmış bir futbolcu yok. Beşiktaş'a aidiyet sağlayacak bir futbolcu yok. Bunun biraz sebeplerinden biri yabancı ağırlıklı olmasının olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü yabancı futbolcular, tabii ki istisnalar var ama yabancı futbolcular genel olarak oynadığı takıma çok fazla aidiyet sağlayamıyor. Bu tabii ki kötülenecek bir şey değil ama bunun Beşiktaş bence sıkıntısını çekiyor. Beşiktaş'ın burada yapması gereken şey, bu dediğim şey tabii ki yabancı alınması değil ama şuraya getiriyorum lafı. Beşiktaş seneye aç ve Beşiktaş'ın başarısına inanacak futbolcularına ihtiyacı var. Hocasına inanan, camiasına inanan, Beşiktaş'ı bir üst kademeye çıkarabilecek futbolculara ihtiyacı var. Aç yıldızlara ihtiyacı var. Aç yıldız örneği mesela benim aklıma ilk aç yıldız örneği Drogba geliyor. Ya Drogba aslında futbolda yapabilecek her şeyini yapmıştı ama Çin Ligi'ne gittikten sonra mesela orada aradığını bulamayıp Galatasaray'a çok aç bir şekilde gelmişti. Yani hala bir şeyleri başarmak isteyerek gelmişti. Keza o dönem Sneijder de öyle. Şampiyonlar Ligi'ni kazandıktan sonra Inter'de birkaç yıl full sakatlıkla geçirdi ve ondan sonra gönderilmesi istendi ve o da futbola aç bir şekilde Galatasaray'a geldi. Yani bunun gibi örnekler veya Dzeko mesela. Dzeko da bugüne kadar kariyerinde her şeyini yapmış ama Fenerbahçe'ye geldiğinde bile hala bir açlığı vardı. Özetle Beşiktaş'ın da böyle aç futbolculara ihtiyacı var. Rafa Silva böyle bir isim. Mesela Rafa Silva kesinlikle hala aç bir isim. Joao Mario bu kadar aç bir ismi mesela tartışılır. Immobile de mesela. Immobile de doymuş bir isim.
O kesinlikle aç değil.
O kesinlikle aç değil. Yani Rafa Silva gibi birkaç tane daha yıldız alıp sonra etrafına da potansiyelli gençler alırsanız bence Beşiktaş iyi bir sistem kurabilir. Yani biraz Şenol Güneş'in iki bin on altı on sekiz arasındaki benzer bir kadro yapılırsa yapılabilir. Çünkü o kadroda da aç yıldızlar da vardı, potansiyelli futbolcular da vardı. En iyi örneği Talisca mesela. O dönem çok potansiyelli futbolcuydu.
Senin de dediğin gibi Beşiktaş aslında çok fazla yıldız yaramıyor. Bunun da örneği çok yakın bir tarihten var. Beşiktaş şampiyon olduğu sezondan sonra Pjanic, Teixeira, Batshuayi, savunmada da birkaç kişi böyle çok yıldızlarla dolu bir kadro kurmuştu ama senin de dediğin gibi Tam aç olmayan bir kadroydu. Tüm futbolcular futbola ve başarıya doymuştu. Ondan dolayı Beşiktaş o sezonu sekizinci falan tamamladı. Ama ondan önceki sezona bakıyoruz. Kanatta Gökhan Töre'yle, stoperde Necip Uysal'la santraforsuz şampiyon oldu yani. Larin ve Ghezzal'ın üst düzey performansı, Sergen Yalçın'ın takımı benimsemesiyle Beşiktaş aidiyet hissederek şampiyon olmuştu. Ya Beşiktaş'ın başarılı olduğu nokta Beşiktaş'ın istemesinde bitiyor açıkçası. Beşiktaş isterse başarıyor abi. Bu karşısında kim olursa olsun öyle. Ya Atletik Bilbao'yu nasıl yendi Beşiktaş? Çünkü futbolcular cidden maça iyi bir mentaliteyle çıktı. Yani iş futbolcular da bitiyor. Tabii mentaliteyi hazırlamak da aslında biraz da yönetim ve teknik ekibin elinde. Örneğin bunu Galatasaray çok iyi yapıyor. Galatasaray'dan on sene önce gitmiş futbolcular hala Galatasaray'ı takip ediyor. Galatasaray formasıyla fotoğraf paylaşıyor. Beşiktaş'ta bunu yapan bir futbolcu yok mesela. Beşiktaş'ın ilk olarak bir Beşiktaş mentalitesi denen mentaliteyi, Beşiktaş'ın karakterini futbolcularına öğretmesi lazım ki futbolcular aidiyet beslesin ki bunun gelecek vadede de katkısı oluyor. Örneğin Drogba, Zaha'nın gelmesinde çok büyük rol oynamıştı.
Osimhen'de de öyle oldu.
Osimhen mesela öyle. Beşiktaş'ın da böyle bir e, karakter oluşturması gerekiyor ya. Böyle bir futbolcu oluşturması gerekiyor. Aç futbolculara ihtiyacı var. Bu sezonki kış transfer dönemine baktığımızda aslında az transfer yaptı ama yaptığı ilk transfer de doğruydu. Her ne kadar Ricardo'yu daha izleyemesek de en azından transferin stratejisi doğruydu. Yine bu şekilde transferler yapmalı. Bir tane de baba, lider bir futbolcu alınmalı ama bu futbolcu da karakterli bir futbolcu olacak. Dzeko olacak yani en basitinden. Yaşlı, takıma liderlik yapacak karakterli bir futbolcu. Onun dışında üç tane en az genç futbolcu yine bu kalitede. Bir de yine üst kalitede futbolcularla takviye yapılmalı. Ödenecek minimum seviyede bonservisler ödenmeli. Çünkü Beşiktaş'ın kadrosunun baştan aşağı değişmesi lazım. Beşiktaş'a ben şu an oldukça fazla transfer yazdım ama ya bence bu Beşiktaş'ta gerekli. Çünkü Beşiktaş'ta o bahsettiğimiz yapısını, D N A'sını kavrayan kaç tane futbolcu var? Sen sayabilir misin? Ya çok zor. Bir Necip Uysal var, o da sakat zaten. Emirhan biraz biraz ben, ben aynen.
Altyapılı olduğu için.
Ya onun dışı çok yok. Beşik- Beşiktaş'ın bunları benimsetmesi lazım, yoksa Beşiktaş artık Anadolu takımı oluyor yani.
Semih var bir de belki.
Lig tamamen Fenerbahçe ve Galatasaray arasında geçiyor ve bu gidişle öyle de devam edecek açıkçası.
Mehmet, istersen muhtemel on birlere geçelim.
Tabii verelim muhtemel on birlere. Beşiktaş'ın muhtemel on birine baktığımızda dört iki üç bir formasyonunda kalede Mert Günok, sağ bekte Svensson, stoper ikilisi Paulista ve Hacı Ahmetoviç, sol bekte Masuaku, önlerindeki ikili Gedson Fernandes ve Chamberlain, sağ kanatta Muçi, sol kanatta Joao Mario, on numarada Rafa Silva ve forvette de Ciro Immobile ile başlamasını bekliyoruz. Başakşehir'in muhtemel on birine baktığımızda dört bir dört bir formasyonunda kalede Muhammed Şengezer, sağ bekte Ömer Ali Şahiner, stoper ikilisi Duarte ve Bağ, sol bekte Operi, önlerinde Berat Özdemir, sağ kanatta Yusuf, sol kanatta Brnic, orta saha ikilisi Crespo ve Kemen, Forvet'te de Piontek'le başlamasını bekliyoruz. Biraz da Başakşehir'e bakmak istiyorum. Başakşehir iki senedir Çağdaş Atan'la istikrarlı bir grafik yakaladı. Zaten Başakşehir'de hep şunu görüyoruz. Bir Türk teknik direktör getiriyor. Başakşehir'in yabancı teknik direktörle çalıştığını ben zaten hiç hatırlamıyorum. Bu Emre Belözoğlu oluyor, Aykut Kocaman oluyor, Çağdaş Atan oluyor. Onlar sonuna kadar gidiyor. Ya takıma olduğu konumdan bir on sıra falan düşürene kadar devam ediyor o kişiyle. Bence bu aslında iyi bir örnek çünkü ligimizde Anadolu takımlarına baktığımızda senede altı yedi tane teknik direktör değiştiren Anadolu takımları var. İstikrar sağlanamıyor böyle olunca. Ama Başakşehir istikrar sağlayana kadar zorluyor ve ona yönelik hocalar getiriyor. Çağdaş Atan da aslında tam bir sistem hocası ve Başakşehir'le kanı çok uyuşacak bir hocaydı. Şu anda ilk geldiğinde kadar iyi gitmiyor ancak yine de bence fena bir gidişatı yok. Başakşehir yine en azından ilk on içinde bulunuyor. Başakşehir için bu önemli çünkü futbolda şu çok önemlidir. Bulunduğunuz konumdan en kötü senenizde bile düşmemeniz gerekiyor. Çok uç bir örnek ama Real Madrid forvetsiz olduğu sezonda bile Şampiyonlar Ligi'ni alabilmiş bir takım. Niye? Çünkü konumu var, adı var. Böyle şeylerde bu yetiyor. Başakşehir'de aslında bunu sağlaması gerekiyor. Her sene Avrupa'ya gitmesi gerekiyor. Bu sene artık çok zor çünkü bu sene Samsunspor, Beşiktaş bu ikisi gidecek gibi ve Eyüpspor da arkadan iyi geliyor. Ondan dolayı Başakşehir için bu sezon bu zor gözüküyor ama Çağdaş Atan'ın biraz daha arkasında durması gerektiğini düşünüyorum ben. Transfer konusunda iyi bir teknik direktör değil Çağdaş Atan. Ona bir sportif direktör tutacaksınız. Ona bir kadro vereceksiniz. O da onu oynatacak. Kayserispor'da zaten bunu yaptığı için başarılı olmuştu. Beşiktaş'ın eski sportif direktörü Ali Naibi'yi getirip Çağdaş Atan'a cidden çok sağlam bir kadro verip onunla iyi şeyler yapmayı başarmıştı. Başakşehir'de de aslında bu yapılmalı. Başakşehir'in ben transfer politikasını açıkçası çok beğenmiyorum. Ama başarılı oluyorlar. Sürekli yaşlı oyuncular alıyorlar. Büyük takımların eskilerini alıyorlar. Veya bir Anadolu takımında parlamış bir futbolcuyu alıyorlar. Bunu örneklendirelim. Crespo, Deniz Türüç, Kemen. Ya çok örneği var açıkçası. Bu transfer politikası açıkçası benim çok hoşuma gitmiyor. Çünkü ben biraz daha genç yetenekler keşfetme ve onu parlatıp satma yolunda gitmeyi daha çok seviyorum. Ama yine de Başakşehir'in bunda başarılı olması da bence önemli bir şey. Bu başarıyı sürdürmesi daha da önemli. Bakalım bu sezonu Başakşehir nerede tamamlayacak? Beşiktaş karşısındaki oyuna baktığımızda Çağdaş Atan'ın da Başakşehir'in de Beşiktaş'a karşı şansı açıkçası çok fazla tutmuyor. Ondan dolayı ben Beşiktaş galibiyeti dedim ama nasıl bir futbol izleyeceğiz açıkçası merak ediyorum.
Ya Başakşehir'e baktığımızda aslında genç futbolcu olarak parlatıp sattığı bir Cengiz Ünder var. Benim aklıma tek örnek o geldi yani.
Bir de Berkay patlıyordu bir dönemler.
Bir de Berkay, Berkay Özcan patlıyordu.
Berkay Özcan.
Ya transfer politikasının aslında ekmeğini çok yedi. Özellikle Adebayor falan alındığı dönem Robinho çok katkı yaptı. Yani iyi verim aldı ama şu an öyle eski kaliteli yaşlı kurtlar kalmadı pek. Biraz onun da sıkıntısını çekiyor. Öyle birini bulsa yine alır, katkı da alır. Senin dediğin gibi Çağdaş Atan'ın da ben çok doğru örnek olduğunu düşünüyorum. Başakşehir'de doğru bir sistemle tutunduğu takdirde Başakşehir'i belki de tekrardan şampiyonluk potasına sokabilir veya Avrupa potasına sokabilir.
Şu anda buna uzak bir performans çiziyor çünkü sonuçta bu kadroyu da kendisi kurmadığı için direkt yeni geldiği bir kadroyu tamamen toplamak bir hoca için zor. O da şu an bu zor dönemden geçiyor ama iyi bir yaz transfer dönemi geçirirse ben iyi şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Çünkü Kayserispor'da kısıtlı kadroyla neler yaptığını düşündüğümüzde Başakşehir'de ben de geleceğinin açık olduğunu düşünüyorum. Maçla ilgili de maç çok ortada bir maç çünkü Beşiktaş'la Başakşehir'de ikisi de çok formda takımlar değil. Hatta Başakşehir form olarak biraz daha önde ama ben de iç saha faktörüyle birlikte Beşiktaş'ın bu maçı kazanacağını düşünüyorum.
Son olarak sana skor tahmini soralım. Sence maç kaç kaç biter?
Ben maçın iki sıfırlık skorla Beşiktaş galibiyetiyle biteceğini düşünüyorum.
Ben de seninle aynı düşündüm ama ChatGPT bizden farklı düşünmüştü. Ben iki sıfır dedim, yapay zekada iki bir dedi. Bakalım hangimiz tutturacak?
Merak ediyoruz.
Biz mi, yapay zeka haklı mı? Yorumlar için sana teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Değerli K G T V izleyicilere, bizleri izlediğiniz için sizlere teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, Hedef Milyon'da bizleri desteklemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşecek dek K G T V ile kalın, hoşça kalın.